Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız yerindedir arkadaşlar. Evet, yeni haftanın enerjilerine bakıyoruz. Yani on yedi yirmi üç Ocak haftasına bakacağız. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burcunuza da bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdi yavaş yavaş kartlarımızı hazırlayalım. Haftalık açılımlar bakalım bizlere neler söyleyecek. Ee, aynı zamanda Ocak ayının genel e, tarot yorumlarını da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sevgili yengeçler için kartlarımı karıştırıyorum. Bu haftanın olasılıkları nedir? Sevgili yengeçlerin neleri bilmeleri gerekiyor? Buna bakıyoruz. Yengeç Burcu. Videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, ben video gönderdikçe bildirim de hemen size gelecektir. Şimdi yengeçler için bakalım. Seçimlerimizi yapalım. Evet. Yengeç Burcu. Aa, on yedi yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki enerjileri. Bu hafta neler olabilir sevgili yengeçler için? Evet, son destemizden de alalım bakalım. Yengeçlerin bu haftaki yengeçlerin bu haftaki enerjileri. on yedi yirmi üç Ocak. Evet, bir şeyleri merak ettiğiniz bir hafta olabilir arkadaşlar. Bakın ilk kartınız merak kartı çıktı.
Evet, bazı konularda merakınızı yenemediğiniz, acaba öyle mi dediğiniz durumlar var. Yani aklınıza takılan bir takım meselelerle alakalı hafta başı enerjileri bu şekilde çıktı. Hani merak etmek, ne oluyor, ne bitiyor ee, ya da bir soru işareti var kafası, kafanızda, bunu nasıl yapabilirim, bunu nasıl halledebilirim, bu da olabilir. Aklınıza takılan meselelerle alakalı biraz böyle kafa karışıklığı belki yaşayabilirsiniz. Ee, bir durumu, bir hali, bir kişiyi ya da e, merak etmek olabilir. Hani belki partnerinden ayrı olan arkadaşlarım varsa ne yapıyor, ne ediyor diye düşünebilir. Evet, ayrılık varsa ya da farklı durumlarla alakalı bir merak meselesi olabilir hayatınızda. Ve bunun için de sanki böyle araştırmalar da yapa-, yapacak olabilirsiniz bakın bu hafta. Ne yapıyor, ne ediyor? Hani gizli gizli böyle takip etmek de olabilir belki sosyal medyadan. Evet, sanki soru işaretleriyle e, böyle kafanızda dolaşıyor gibisiniz bu hafta. Tabii bir çözüm arayışı aslında bu. Hani ne olacak, ne bitecek? Çözümleri de umarım gelir yani. Eğer bir şeyleri e, gerçekten de merak ediyorsanız, neyse o meseleleriniz, bu hafta umarım onların da sonuçları alır. Belki e, bu kart onun için de çıkmış olabilir. Hani merak ettiğiniz daha önceden durumlar varsa, dediğim gibi belki ex-partner, belki başka bir şey, başka bir durum, bir halde olabilir. E, bu hafta onun neden olduğunu anlayabilirsiniz. Ha, demek ki böyleymiş, o yüzden böyleymiş de diyebilirsiniz merak kartıyla. Devam edelim bakalım. Evet, haç kartı çıktı. Haç kartı biraz bize spiritüel alanı da temsil eder. Hani spiritüel alanda kalma. Ee, aynı zamanda e, biraz acı çekmekten de bahseder. Ee, ve vicdan azabı vardır temasında aynı zamanda. Bir şeyler için vicdan azabı mı çekiyorsunuz? O yüzden e, biraz kendinize çok mu yükleniyorsunuz? Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar haç kartıyla. E, artık bir şeyleri, e, yani size acı veren bir şeyleri, size ızdırap çeken şeyleri biraz geride bırakmanız gerekiyor. Bunu söylüyor yani kartlar. Artık o durumu e, iyileştirme sürecine girmeniz gerekiyor sanki. Bir acı çekme, bir hüzün durumu var sanki hayatınızda. Belki burada kafanıza takılan meselelerle alakalı da olabilir bu. Hani çok bir şey merak ediyorsunuzdur. Bu yüzden biraz hani ne oluyor, ne bitiyor, acı çekmek, hani bu durumlar da olabilir. Bir de tabii dediğim gibi bir vicdan azabı var. Neyle alakalı o vicdan azabını çekiyorsanız e, tabii e, kendinize de çok fazla yüklenmeyin arkadaşlar.
Evet, bazen kendimize de çok yükleniyoruz, kendimize de haksızlık yapıyoruz ve acımasızca eleştiriyoruz. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir hafta. Ve yurt dışı bağlantılar var. Yurt dışından belki biri gelebilir. Haç işareti olduğu için bakın. Farklı ülkelerden birisinin gelmesi, belki bir arkadaşınız, belki sevdiğiniz kişi ya da sizin gitmeniz de olabilir. Biraz mesafelerden bahsediyor. Uzun mesafelerden gitmek, gelmek. Hani deniz aşırı bir yere gitmek ya da oradan birinin gelmesi durumları olabilir hayatınızda. Evet, hazine kartı çıktı. Çok güzel. Sanki böyle bolluk bereket var arkadaşlar. İki karttan sonra evet biraz aklınıza takılı meseleler var. Biraz böyle bir şeylerle alakalı merak, biraz e, acı çekme durumları var ama ha, belki e, şu da olabilir, acı çekmek dediğimde şu da aklıma geldi. Belki uzakta biri var, onu özlüyorsunuz, o yüzden de hani buraya gelemiyor, mesafe çok uzak, o yüzden de acı çekiyor olabilirsiniz ve merak ediyor olabilirsiniz o kişiyi arkadaşlar. Evet. Üçüncü kartımız hazine kartı dedik. E, bolluk bereketi temsil ediyor aynı zamanda. Sanki e, kazançlarınızda <clears throat> iyiye giden bir durum olabilir. Bolluk bereketli bir haftaya <clears throat> çok pardon, bir yudum suyumdan alacağım. Sanki bereketli ve bolluklu bir haftaya giriyorsunuz. Aynı zamanda hazine kartı şunu da söyler. İçinizdeki hazineyi keşfetmek. Belki kendinizi keşfediyorsunuz. Çünkü siz de bir hazinesiniz aslında. E, maddi manevi zenginlik. Yani burada tabii e, para ve altınlar gözüküyor gördüğünüz gibi ama bizim içimizde de bir e, zenginlik var. O yüzden burada belki kendi e, manevi anlamda <clears throat> e, yükseleceğiniz, <clears throat> spiritüel alanda yükselebileceğiniz, maneviyat da çok önemli biliyorsunuz hayatımızda. O yüzden maddi ve manevi yükselme, yücelme var. Çok güzel. Yani ikisinin bir arada olması çok güzel. Ya da bir kişiyi ya da kendinizi hazine gibi kıymetli ve değerli görmek. Evet, şu anda belki gerçekten sevdiğiniz biri olabilir, partneriniz, eşiniz olabilir. Ona çok kıymet veriyor olabilirsiniz. O da aynı şekilde. Ve e, gerçekten de siz de kendi değerinizi görüyor olabilirsiniz. Çünkü burada maddi ve manevi bir yükseliş de var. Sadece parasal olarak değil, kendiniz de aslında bir hazinesiniz arkadaşlar. Evet. Güzel. Devam edelim bakalım sevgili yengeçler. Enerjinizin de bakın artacağı bir zaman dilimi.
Ve güç, kuvvet ve sağlık diyor bakın. Evet, sağlığınızda sıkıntılar varsa iyileşme durumları var. Yüksek bir enerji, yani yükselen bir enerjiye doğru gidiyorsunuz. Evet, burada iki tane kartta e, özellikle haç kartında biraz e, bir vicdan azabı durumu var ama sanki onlar da ortadan kalkacak bir yenilenme durumu var çünkü enerji kartıyla. Yani kendinizi daha yüksek frekansa çıkartmak, daha iyi enerjilerle buluşmak, hareketli bir dönem olabilir. Başlatmak istediğiniz bir şeyler varsa hayatınızda adım atın. Sağlıkta ilerleme, güçlü ve kuvvetli bir zaman dilimi. Hani böyle yerinizde kıpır kıpır duramayacağınız bir hafta olabilir. Evet, enerji yenilenmesi. Hani burada eğer düşük enerjilerdeyseniz bu hafta hafta ortalarına doğru sanki bir toparlanma süreci var. Daha iyi bir enerjiyle başlıyorsunuz. Aa, ruh kartı çıktı bakın. Ruhsal bağlantılar olabilir. Spiritüel konularda e, biraz böyle yol almak olabilir yengeçler için. Bakın çok güzel. E, sezgilerinize güvenin bu hafta. Zaten bir yengeç olarak sezgiselsiniz ama sanki e, ruh kartı çıktığı için daha da böyle hani yüksek olabilir. Bir de enerji de var biliyorsunuz. Yüksek enerji, maddi manevi olabilir bu. Spiritüel alanla alakalı gelişmeler, ileriye doğru gitmek ee, ve dediğim gibi e, sezgilerinize güvenin. Ayrıca rehber rüyalarda görebilirsiniz bakın sevgili yengeçler, çok güzel. Evet, ruhsal bir büyüme ve gelişme var sanki. Bir bilgelik yengeçlerde. Aa, su kartı çıktı. Çok güzel bir e, teması vardır su kartının arkadaşlar. Sevdiğim kartlardan biri. E, diyor ki yaratıcılık ve doğurganlık zamanı diyor se, e, senin için diyor sevgili yengeçler, çok güzel. Sanki e, tabii yaratıcılık dendiğinde yaratıcılıkla alakalı e, bir meslekte çalışıyorsanız eğer e, çok güzel işler çıkarabilirsiniz, başarılı bir zaman dilimi. Doğurganlık hem bir bebek haberini verebilir hem de e, siz kendiniz işinizde, gücünüzde gerçekten de yaratıcılığınızın ve e, o doğurganlığınızın çok olduğu, çok iyi olduğu bir zaman olabilir. Verimliliği temsil eder. Sizin için verimli bir zaman dilimi, verimlilik, üretkenlik demektir su kartı. Ve bir de tabii su teması olduğu için arınmadır ve şifadır. Evet, çok güzel enerjiler. Ee, büyüme ve çoğalma enerjileri. Mesela e, bir şeyle alakalı bir şeyleri büyütmek istiyorsunuz. Yani iş, işinizde, kariyerinizde büyümek istiyorsunuz. Çoğalma ve büyüme enerjileri de var. Sanki ileriye dönük daha böyle iyi şeyler olacak hayatınızda. Hani belki bir aile şirketiniz var.
E, ailece birlikte e, çalışıyorsunuz. Onun büyümesi, onun gelişmesi de olabilir. Bir doğurganlık, bir verimlilik enerjileri var yengeçlerde. Yaptığınız işlerde de belki bu yansıyordur. Bu hafta e, bu enerjilerle çok güzel enerjiler çıktı. Yani hem maddi hem manevi taraftan kartlar çıktı bakın. O yüzden şu kart artık zaten gölgede kaldı. Ee, bu güzel enerjili kartlarla birlikte madde aleminde ve manevi e, pardon materyalist e, düzende iyi işler çıkaracaksınız sanki. Kendinize güvenerek adım atın. Yüksek enerji. Ve bütün olasılıkları değerlendir diyor bakın. Olasılıklar kartı çıktı. Dünya sonsuz olasılık denizidir. Şu an içinde bulunduğun durumla ilgili hiç aklına gelmeyen pek çok seçenek olduğunu hatırla. Evet, bir yandan da bu e, yaratıcılıkla, çoğalmayla alakalı tek bir olasılıkta kalma diyor bakın. Bütün olasılıklara bak, değerlendir, araştır. Bir adım atacaksan özellikle bunu da söylüyor. Olasılıklar bizim için değerlendirmek de bize e, düşüyor. Ve bakın ne kadar güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz. Güç kartı çıktı arkadaşlar. Evet, içindeki gücü fark etme zamanı dedi sevgili yengeçler için. Çok güzel kartlar çıktı gerçekten de. Hani burada haç kartı biraz hani olumsuz gibi düşünebilirsiniz ama e, bu güçlü kartlar onu gölgede bıraktı arkadaşlar. O yüzden sizin için e, tabii güç kartı adım atmayı söyler. Yani kafanızda projeler varsa, bir şeyleri hayata sokmak istediğiniz e, şeyler varsa tam da hareket zamanı bakın. Kırmızı elementi de. Kırmızı elementler her zaman başlatmayı temsil eder. O adımları atmanız öneriliyor kartlar tarafından. Ve akış kartı, akışta kal diyor sanki size. Akışta kal, başlatma adımlarını at, her şey senin için iyi olacak diyor. Her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor, güvendesin dedi. Çok güzel, evet. Akışta kalıp ve biraz da e, ateş elementi çıktığı için gücünüzü artık keşfetme zamanı. Ve güvende olduğunu bilmek de çok değerli bakın. Sevgili yengeçler, aynı zamanda sistem sizi koruyor sanki. Evet, bakalım meleklerimiz size ne tavsiye verecek? Parlak fikir diyor. Evet, büyüme ve çoğalmayla birlikte sanki parlak fikirler de hemen akabinde geliyor arkadaşlar. Evet, diyor ki baş melek Uriel. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Bakın çok kombine gitti kartlar. Birbirini tamamladı yani. Evet, son olarak eril dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Eril ne diyor, dişil ne diyor?
Eril diyor ki, beni ne kadar seviyorsun? Acaba sevginizden emin değil mi Eril? Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda olmanı istiyorum diyor bakın Eril. Evet. Burada ya bir ayrılık var, tekrar geri dönüş istiyor Eril arkadaşlar. Evet. Bazen de dişilini kırdığını da itiraf ediyor yani. Evet, Tanrıça kartı çıktı dişillerde. Tanrıça kartı diyor ki, dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır dedi. Evet. Umarım o aşka kavuşur ve ilahlaşır. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.